Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İZSU'da E-Devlet'ten başvuru işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda siz değerli izleyicilerimize aktarmaya çalışacağız. İZSU'da E-Devlet'ten başvuru yapmak istiyorsanız E-Devlet'in size nasıl yardımcı yani yardım edebilirim bölümüne İzsu yazıyorsunuz. İzsu yazdığınızdan sonra yazdıktan sonra daha doğrusu E-Devlet kapısı üzerinden sunulan hizmetler, burada yeni abonelik başvurusu ve takibi bölümü yer alıyor. Buna tıklıyorsunuz. Buradan yeni abonelik başvurusunu kolaylıkla yapabilirsiniz İzsu için. İZSU'da bakın E-Devlet kapısı üzerinden yine birçok bilgiyi, yani birçok işlemi bilgi dahilinizde yapabilirsiniz. Abonelik bilgileri sorgulayabilirsiniz. Abonelik feshi yapabilir, borç sorgulama vesaire tüm işlemlerinizi aslında İzsu ile alakalı, İzmir Su ile alakalı tüm işlemlerinizi bu web site üzerinden, yani E-Devlet'in İzsu bölümünden rahatlıkla öğrenebilir. Tümünü gerçekleştirebilirsiniz kolaylıkla. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.